Tesla'nın uzun zamandır beklenen etkinliği nihayet yapıldı. Bu etkinliğin adı Biz Robot. İsim seçiminin sebebini birazdan açıklayacağım ama önce etkinliğin içeriğine bir göz atalım. Sürücüsüz, direksiyonsuz ve pedalsız robot taksi Cyber Cab, yirmi kişiye kadar taşıyabilen RoboVan ve Elon Musk'ın tüm zamanların en önemli ürünü olacağını iddia ettiği Tesla Bot tanıtıldı. Etkinlik tamamen geleceğe sahip çıkma temasına odaklanmıştı. Mekan olarak Warner Bros'un Los Angeles'taki stüdyolarının seçilmesi de oldukça dikkat çekiciydi. Bu stüdyolarda pek çok bilim kurgu filmi çekildi. Hatta sahnenin hemen yanındaki bina, Geleceğe Dönüş serisinde Saat Kulesi olarak karşımıza çıkmıştı. Tanıtılan araçlar bir anlamda o filmlerdeki araçlar gibi bizi geleceğe taşıma vaadinde bulunuyor. Etkinlik sinema salonunun önünde başladı. İlk olarak sürücüsüz bir robot taksi sahneye çağrıldı. Bu takside ne direksiyon vardı ne de pedallar. Aracın kapıları yukarı doğru açıldı ve iki kişi içeri oturdu. Araba durması gereken yerlerde duruyor, dönmesi gereken yerlerde otomatik olarak dönüyordu. İlk defa iki bin on altıda duyurulan bu robot taksiyi böylece ilk kez görmüş olduk. Etkinlikte toplamda elli otonom araç tanıtıldı ve bunlardan yirmisi Cyber Cab modeliydi. Ayrıca katılımcılar Warner Brothers stüdyolarının sokaklarında bu araçlarla kısa bir tur attılar. Etkinliğin bir diğer dikkat çeken kısmı ise Elon Musk'ın uzun süredir üzerinde çalıştığı Tesla Bot idi. Elon Musk bu insansı robotların insanların hayatını kökten değiştireceğini ve neredeyse herkesin bir tane satın almak isteyeceğini söyledi. Tesla botlar gündelik işlerde kullanılmak üzere tasarlanıyor. Örneğin kapıya gelen postaları alabilecek, çiçekleri sulayabilecek ve çocuklara ders verebilecek. Ancak tüm bu heyecan verici yeniliklere rağmen etkinlik bazı soruların yanıtlanmadığı izlenimi de verdi. Örneğin tam otonom sürüş teknolojisinin hala yüzde yüzü tamamlanmamış olması büyük bir endişe kaynağı. Elon Musk her yıl önümüzdeki yıl tam otonom sürüş teknolojisi tamamlanacak diyor. Ancak bu teknolojinin tam anlamıyla güvenli hale gelmesi zaman alabilir. Tesla'nın bu hamlesi geleceğin yönünü oldukça ilginç bir şekilde etkileyebilir. Otonom sürüş teknolojisi geliştikçe araba kullanmak sadece bir zorunluluk değil bir tercih haline gelecek. Bu da insanlara ulaşımda daha fazla zaman kazandıracak ve arabalar adeta mobil yaşam alanlarına dönüşecek. Araçlar sadece sürmekle kalmayıp günlük yaşamlarımızı da düzenleyen kişisel asistanlar gibi davranabilir. Tesla'nın enerji çözümleriyle birlikte yenilenebilir enerji kaynakları daha yaygın hale gelecek ve fosil yakıtlara bağımlılık azalacak. Bununla birlikte otonom sürüş ve gelişmiş güvenlik sistemleri sayesinde trafik kazalarının da büyük oranda azalması muhtemel. Gelecekteki şehirlerin ulaşım altyapıları ise Tesla gibi yenilikçi firmaların teknolojileriyle yeniden tasarlanacak. Bu gelişmeler önümüzdeki on ila on beş yıl içerisinde günlük yaşamdan şehirlere kadar birçok alanda büyük değişiklikler yaratabilir. Bilim ve teknolojinin hızla ilerlediği bu dönemde her an bizi şaşırtacak yenilikler görmek mümkün. Tesla'nın bu etkinlikte tanıttığı ürünler oldukça heyecan verici ancak bazı detaylar hala belirsizliğini koruyor. Yine de gelecekte bu teknolojilerin nasıl şekilleneceğini hep birlikte göreceğiz. Bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teknolojinin geleceğini birlikte keşfetmeye devam edeceğiz.